Değerli arkadaşlar, siz sevgili Bilfen Okulları öğrencileri ve öğretmenleriyle gerçekleştirdiğimiz online ortamda yapılan Hackidhon yarışmamızın ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Ben sunucunuz Enver Murat Güçlü.
Sevgili izleyiciler, Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılında sizinle bir arada olmak gerçekten mutluluk verici. Bize bu güzel ülkeyi bırakan, onu daha da ileri götürmek için bize her gün ışık olan ülkemizin kurtarıcısı ve kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşlarına şükranlarımızı sunuyor, ruhları şad olsun diyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Gelişen teknolojilerle birlikte insanın en temel özelliğini, üretme becerisini dijital ortamlardan gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Hem dayanışmayı, hem işbirliğini, hem de iletişimi kesmeden üretim becerisinin yeniden tanımlandığı çağımıza uygun şekilde çok keyifli ve bir o kadar da yorucu bir yarışma gerçekleştirdik. Ödüllerimizi kazananları birazdan açıklayacağız. Gençler Arası Açık Kaynak Kodlu Maraton olarak Türkçeleştirebileceğimiz Hackidhon, teması, formatı ve yöntemleriyle tamamen Bilişim Garajı'na ait dünyada benzersiz bir etkinlik. Hackidhon sadece bir teknoloji etkinliği değil. Hackidhon, hayallerin ete kemiğe bürünmesi için teknolojinin de bilimin de araçsallaştırıldığı, genç arkadaşlarımızın sorunlara inovatif bakma ihtiyacı hissedecekleri bir öğrenme ortamı. Hackidhon'un amacı, insanların kazandıkları bilgi ve beceriyi başka insanlara gösterme ve hatta onlarla yarıştırma duygularına da cevap vermek. Bilişim Garajı'nın binlerce sayfalık içeriklerini okullarında bilişim öğretmenleriyle birlikte uygulayarak öğrenen gençlerimiz, bu dönemin üretim aracı bilgisayar teknolojilerine ilişkin kazandıkları makinelere ne yapacaklarını söyleme ve hayal ettiklerini ete kemiğe büründürme becerilerini sergilediler pazar günü gerçekleşen etkinliğimizde. Uzun zamandır Bilişim Garajı'nın online öğrenme içeriklerini kullanarak bilgisayar kodlama, üç boyutlu tasarım ve akıllı cihaz geliştirme becerileri kazanan arkadaşlarımıza yarışmamızda ilk defa karşılaştıkları bir problem durumunu Scratch ve Tinkercad kullanarak projelendirme ve modelleme görevi verdik. Problem durumumuzsa bir türlü çözemediğimiz ve artık ciddi tehdit olan atık sorunuyla ilgiliydi. Her ne kadar atıksız bir dünya yaratmak bizim elimizde olsa da hızla büyüyen atık sorunu bunu yapamadığımızı gösteriyor. Atık yönetiminde ana hedef atık oluşumunun olabildiğince önlenmesi, önlenemediği noktalarda yeniden kullanma, geri dönüşüm ve düzenli bertaraf etme amacıyla atıkların toplanması, ayrıştırılması ve taşınması olmalı. Artan tüketim miktarı ve şehirleşmeyle artan atık miktarının yol açtığı çevresel, ekonomik ve sosyal sorunları ortadan kaldırmanın tek çözüm yolu atık yönetiminin en iyi şekilde yapılması.
Siz değerli arkadaşlara, şehirlerdeki atıkları toplama ve taşıma maliyetlerini azaltarak var olan sorunları en aza indirebilmek için atık yönetimi nasıl bir akıllı çöp toplama sistemiyle yürütülmeli? Bu sistem içerisinde atıkların toplanması ve taşınmasında ne tür akıllı çöp konteynerları kullanılmalı diye sorduk. Sonuçlarsa gerçekten takdire şayan. Biz geçtiğimiz birkaç gün boyunca sizden çok şey öğrendik. Eminim büyük bir olgunlukla ve sorumlulukla okullarını temsil etmek üzere bütün bilgi ve becerilerini sonuna kadar ortaya koyan gençlerimizden biz yetişkinlerin öğreneceği daha çok şey var. Dünyada benzersiz bu online yarışmanın organizasyonunda emeği geçen tüm okul takımlarının sorumlu öğretmenlerine de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Ödülleri şimdi açıklayacağız. Yarışmanın doğası gereği dereceye girenler var. Bununla birlikte jürimizin çok ama çok zorlandığını, projeler arasında da burun farkları olduğunu öğrendik. O yüzden bu yarışmanın kazananları bizim için bütün katılımcı arkadaşlarımız. Kazananlar için heyecanlıyım çünkü ben de şimdi sizinle birlikte öğreneceğim. Ama öncesinde ödüllerimizi hatırlayalım. Tüm katılımcılara katılım sertifikası veriyoruz. Dereceye giren öğrencilere ve takım liderlerine başarı sertifikası takdim edeceğiz. Kazanan okullara bin T L'lik, takım işbirliği ödülünü kazanan takıma Amazon'dan iki bin iki yüz elli T L'lik hediye çeki. Yaratıcı problem çözme ödülünü kazanan takıma Amazon'dan iki bin iki yüz elli T L'lik hediye çeki. Ve eleştirel düşünme ödülünü kazanan takıma da Amazon'dan iki bin iki yüz elli T L'lik hediye çeki sunuyoruz. Evet, şimdi burun farkıyla bağımsız jüri ekibimizin belirlediği kazananları açıklıyoruz. İlk olarak takım işbirliği ödülümüz var. Sevgili arkadaşlar, takım işbirliği ödülümüzü kazanan takımımız Özel Bilfen Çayyolu İlköğretim Okulu. Takım adı Grup P E S. Takım lideri Gözde Aytekin. Arkadaşlarımız Elif Eren, Poyraz Noyan, Zülal Ceren Soysalan. Kazanan takımımızı coşkuyla tebrik ediyoruz. Şimdi takım işbirliği ödülümüzü kazanan projemizin kısa videosunu izliyoruz.
Evet, sırada yaratıcı problem çözme ödülümüzü kazanan takımımız var. Sevgili izleyiciler, işte yaratıcı problem çözme ödülünü kazanan takımımız. Bilfen Çamlıca Ortaokulu. Takım adı Super Designers. Takım lideri Gülten Kaya Koçak. Arkadaşlarımız Ali Dağtaş, Çağan Ege Altan, Nil Demiral. Kazanan takımımızı coşkuyla tebrik ediyoruz. Yaratıcı problem çözme ödülümüzü kazanan projemizin kısa videosuyla devam ediyoruz. Evet ve son olarak işte eleştirel düşünme ödülümüzü kazanan takımımız. Sevgili izleyiciler, ödülümüzü kazanan okulumuz Özel Ataşehir Bilfen İlköğretim Okulu. Takım adı üç D. Takım lideri Gözde Üçcan. Arkadaşlarımız Amber Duru Konca, Defne Yaşar, Deniz Öztürk. Kazanan takımımızı coşkuyla tebrik ediyoruz. Sırada eleştirel düşünme ödülümüzü kazanan projemizin kısa videosu var.
Kazananları tebrik ediyoruz. Ama asıl tebrik, online ortamda hep birlikte bize yeni ufuklar açan bütün katılımcı arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize ve Bilfen okullarımıza. Hepinizi canı gönülden ve gururla Bilişim Garajı ailesi olarak alkışlıyoruz. Ödül törenimizin sonuna geldik. Gençlerimizin ortaya koyduğu projeleri geçerli ve güvenilir şekilde değerlendiren Bilişim Garajı Ar-Ge ekibine çok teşekkür ederiz. Ve son olarak bu etkinliğin gerçekleştirilmesinde emeği geçen Bilişim Garajı'nın bütün emekçilerine çok teşekkür ediyoruz. Sevgili gençler, değerli öğretmenlerimiz, hepinizi bir kere daha tebrik ediyor. Bu projeye emekleriyle destek veren bütün çalışma arkadaşlarıma da sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı bir kere daha kutluyor. Yeni Hackidhon etkinliklerinde buluşmak dileğiyle diyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.